Ataşehir'de bu hafta neler oldu? Gelin ilçemizdeki önemli gelişmeleri bir dakikada izleyelim. Ataşehir Belediyesi Yarbay Ali Tatar'ı anmak için anlamlı bir program düzenledi. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in de katıldığı etkinlikte Tatar'ın mücadeleci ruhu ve vatan sevgisiyle dolu karakteri bir kez daha takdirle anıldı. Anma programında Ataşehir Belediye Başkanı Onursal Adıgüzel şu sözlere yer verdi.
Ali Tatar haksızlığa karşı dimdik duruşu ve onurlu mücadelesiyle hafızalarımızda yer alıyor. Onun hatırasını yaşatmak için bir aradayız.
Deprem riskine karşı mücadele kapsamında İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Kiptaş ve Ataşehir Belediyesi arasında protokoller imzalandı. İlçemizin güvenliği için önemli bir adım olan bu protokollerle Ataşehir'deki riskli yapıların tespiti ve dönüşümü hızlandırılacak. Ataşehir Belediyesi'nin ilçemize kazandırdığı Ataşehir Festival Park'ta yeni yıl fest başladı. Yeme içme alanları, alışveriş standları ve sürpriz etkinlikler otuz Aralık'a kadar komşularımıza eğlence dolu bir deneyim sunacak. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Ataşehir Belediye Başkanı Onursal Adıgüzel ve Kadıköy Belediye Başkanı Mesut Kösedağı, Ümraniye Ataşehir Göztepe metro hattı çalışmalarını yerinde inceledi. Örnek Mahallesi'nde saha incelemelerinde bulunan Ataşehir Belediye Başkanı Onursal Adıgüzel, yeni açılacak Atakafe ve Kütüphanenin son durumunu değerlendirdi. Ataşehir Belediyesi'nin düzenlediği Yeni Yıl Çam Ağacı Yapım Atölyesi'nde çocuklar hem el becerilerini geliştirdi hem de keyifli anlar yaşadı.